Böyle gezdiriyorsunuz mu?
Sürekli bende. O benden fazla geziyor.
Gören vatandaşlar bir şey diyor mu? Depremzede herhalde bu kuş.
Tabii ki.
Limon bak hele. Pişt, pişt, pişt.
Ya evde kızla konuşuyor da bize küsmüş mü? Aşk. 14. günde gelip omzuma kondu, bir daha gitmedi. Kulesinin civarı.
Tamam geldi.
Sağlık ekmeğin tam karşısı. Benim arkadaşımın evi orada yıkılmıştı, yardım ediyordum. Ha, gelip burada kondu, bir daha gitmedi. Yani 24-25 gündür.
25 gün yazar. Nasıl bakımı nasıl yapıyorsunuz?
Valla zor şartlarda bakıyorum. Yem yok, bilmem kafes yok. Sıkıntılar çok. Bir limon bir de mucize. Nereye giderse bu da buraya gelecek. Kuş benden kıymetli.